Tepkime hızına etki eden faktörlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Tepkime hızına etki eden faktörler maddelerin cinsi, derişim, sıcaklık, katalizör, temas yüzeyi gibi etkilerdir. Bunlardan ilk olarak dipnotumuzda sıcaklık, katalizör ve temas yüzeyi hız sabitini değiştirerek hıza etki eder arkadaşlar. E, derişim ise hız sabitini değiştirmeden hıza etki eden faktörlerdendir. Şimdi burada ilk olarak tepkime hızına etki eden faktörlerden maddelerin cinsini ele alalım arkadaşlar. Maddelerin cinsi kimyasal tepkimelerin e, çarpışmayla gerçekleştiğini biliyorduk arkadaşlar. Bu çarpışmalar sırasında bağlar kırılıp yeni bağlar oluşma sürecindeydi. Bu, bu tip tepkimelerde hızları kıyaslarken taneciklerin içerdiği yükler, bağ sayıları ve fiziksel hali tepkime hızını ne yapar arkadaşlar? Belirler arkadaşlar. Şimdi ilk olarak zıt yüklü tepkimeler varsa, e, tepkimede tanecikler varsa aynı yüklü taneciklere göre zıt yüklü taneciklerin çok hızlı gerçekleştiğini söyleyebiliriz. İkinci olarak tepkimeye giren taneciklerin sayısı, içerdiği bağ sayısının artması tepkimelerin yavaş gerçekleşmesini sağlar. Eğer çok bağ giriyorsa, kırılıyorsa ve yeni bağlar çok fazla oluşuyorsa bir tepkimede yavaş gerçekleşir arkadaşlar, değil mi? Bir başka faktör organik maddelerin tepkimeleri. Yani çok uzun bağlı, uzun zincirli organik moleküllerin kopması, bağlarının ve oluşması yavaş olacağı için tepkime yavaş gerçekleşir arkadaşlar. Ee, sonuncu faktör olarak da geçiş metalleri, örneğin B grubu metalleri, demir gibi, bakır gibi bunların oksitlenmesi, yani yanma tepkimeleri yavaş gerçekleşecektir diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi örneğimize gelelim. Örneğimizde e, üç tane tepkime veriliyor arkadaşlar. Bu üç tane tepkimenin aynı şartlarda gerçekleştiğini ve hızlarının karşılaştırılmasını soruyor. Birinci tepkimemize bakarsak, birinci tepkimemiz zıt yüklü iyonlardan oluşmuş. E, dolayısıyla hızlı gerçekleşen bir tepkimedir. İkinci ve üçüncü tepkimemiz O iki ile, yani yanma tepkimesidir. Dolayısıyla bunların hızını kendi arasında kıyaslayabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Birinci tepkimemiz en hızlı olduğunu söylemiştik. iki ile üç yanma tepkimelerinde ikinci tepkimede S O iki yanıyor. Üçüncü tepkimede ise demir yanıyor. Yani B grubu metali yanıyor. Ee, geçiş metallerinin yanma tepkimelerinin yavaş gerçekleştiğini, dolayısıyla üçün en yavaş olacağını söyleyebiliriz. Hız kıyaslamamız tepkimelerin bir, iki, üç şeklinde olacaktır arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir.
İkinci faktöre gelelim arkadaşlar. İkinci faktörümüz derişim etkisi. Derişim etkisinde de e, tepkimelerin hız ifadesine e, bakıyorduk arkadaşlar. Tepkimelerin hız ifadesinde K çarpı girenlerin derişimine göre hızı yazdığımızı söylemiştik daha önceki konu anlatımlarımızda. Dolayısıyla burada girenlerin arkadaşlar e, derişimi artarsa hız ne yapar arkadaşlar? Artar. O zaman burada e, girenlerin derişimi hızı nasıl etki ediyor arkadaşlar? Çarpışma sayısını arttırıyor. Dolayısıyla hızı arttırıyor ama K'yı ne yapmıyor arkadaşlar? Girenlerin derişimi K'yı değiştirmiyor e, diyebiliriz. Peki bir kapta kabın hacminin değişmesi arkadaşlar derişime etki eder mi? Kesinlikle etki eder. Gazsa maddeler kabın hacmi azaltılırsa ters orantılı olacaktır. Derişim çünkü hacimle ters orantılı. Hacim arkadaşlar azaltıldığını söylüyor. Derişimler ne yapar? Artar. Dolayısıyla girenlerin derişimi artınca da hız ne yapmış olur? Artmış olur. Yani hız sabiti değişmez diyebiliyoruz arkadaşlar. Örneğimize baktığımız zaman örneğimizi büyütelim. Evet, bir tek basamakta gerçekleşen tepkime olduğunu söylüyor. Bu tep tek basamakta gerçekleşen tepkime ile ilgili bir, iki, üç yargılarından hangisi doğrudur diye sorulmuş. Hız ifadesi birde girenlere göre yazılacaktır. R çarpı x'in birinci kuvveti çarpı y'nin ikinci kuvveti şeklinde yazılmış. Doğru mudur arkadaşlar? Bu hız ifademiz doğrudur arkadaşlar. İkinci bağıntı sabit sıcaklık ve hacimde x'in derişimi iki katına çıkarılırsa. Şimdi x'in derişimini biz bir aldığımız zaman hız bir olacaktı bu bağıntıya göre, değil mi? Sadece bunu değiştirirsek hız bir olacaktı. X'in derişimini iki aldığımız zaman üssü yine bir olacağı için hız ne olacaktır? iki katına çıkacaktır, değil mi? Dolayısıyla bu da doğrudur arkadaşlar. bir ve ikinci ifademiz doğrudur. Üçüncü ifademize gelirsek kabın hacmi yarıya indirilirse diyor. Yine hız bağıntımız kalsın. Bakın. Kabın hacmi yarıya indirildiği zaman derişimler kaç katına çıkar arkadaşlar? Derişimler iki katına çıkar. O zaman birken hızlarımızın bir olduğunu söylemiştik zaten. Birin karesi. Ama derişimler hacimden dolayı iki katı artıyor hacim yarıya indirildiği için. Evet. Dolayısıyla ikinin karesi dört kere iki sekiz katına çıkacaktır. Yani tepkime hızı artacaktır ama hız sabitine derişim ne yapmaz arkadaşlar? Etki etmez. Şu ifade doğru da olsa hız sabiti artar dediği için bu ifade yanlıştır. Cevabımız C seçeneği olacaktır.
Şimdi sıcaklık etkisine geldik arkadaşlar. Sıcaklık etkisi nedir? Burada sıcaklık etkisini ele alalım. Sıcaklık etkisi tepkimelerin hızını sıcaklık ne yapar? Arttırır arkadaşlar. Niçin? Sıcaklık bir kinetik enerji olayıdır. Kinetik enerji artar, çarpışma artar, daha hızlı hareket etmeye başlar tanecikler. Çarpışma artınca etkin çarpışma sayısının artması demektir. Dolayısıyla ne olacaktır? Giren maddeler çarpışarak hızı arttıracaktır. Aynı zamanda sıcaklık çok önemli bir şey ama K'da direkt baktığımız hız sabitinde sıcaklık etkisi vardı. Yani sıcaklık arttığı için hız sabiti artacaktır. Yalnız entalpi değişmeyecektir arkadaşlar. Aktifleşme enerjisi de sıcaklıkla değişmediği kabul edilir. Ö S Y M bunun üzerinde çok fazla durur. Evet. Delta H değişir ama aktifleşme enerjisi sıcaklıkla değişmez. E, aktifleşmiş kompleksin türü ve sayısı artar. Önü ya da mekanizması ne olmaz? Değişmez diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu bir grafikle ifade edersek bakın. E, dikey eksende molekül sayısı verilmiş. Yatay eksende enerji ekseni. Buna dikkat edelim. Bazen enerjiyi dikey eksende verebilir. Yani E A'yı biz sabit alıyoruz arkadaşlar. Bakın E A bir tepkimede sıfırdan başladığımız sabit. Diyelim ki yüz kilojül olsun. Aynı E A'da iki tepkimeyi kıyaslıyoruz. Burada yapacağımız şey şu. Birinci grafikte arkadaşlar bakın. Birinci grafikte şudur. Bunun altında kalan alan bu E A'yı aşan taneciklerin sayısını gösterir. Bu E A'yı aşan taneciklerin sayısı burada nedir arkadaşlar? Şu kadardır. Ama ikinci grafiğimizi ele alırsak, ikinci grafiğimiz şudur. Burada ise e, bu E A'yı aşan taneciklerin sayısı ikisinin neyidir? Toplamıdır. Dolayısıyla ne olacaktır? İkinci e, sıcaklıkta aşan tanecikler daha çok olduğu için ikinci grafiğin sıcaklığı birinci grafiğe göre daha yüksektir. Neden arkadaşlar? Tekrar ediyorum. Çünkü ikinci grafiğin altında kalan alan aynı E A'yı aşan taneciklerin ikinci grafikte daha çok olduğunu gösterir. Birinci grafiğe göre. Oysa ki birinci grafikte görüyoruz. Bak sadece kırmızı alanda. O yüzden T iki nedir? T birden büyüktür diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi örneğimizle bunu ele alalım. Örneğimizde arkadaşlar ne vardır? X ile Y, Z ve T oluşturuyor. Z oluşturuyor pardon. Bu tepkimenin kinetik enerji, potansiyel enerji tepkime koordinatı verilmiş arkadaşlar. Burada yine aynı grafiği yorumlarsak bakın aynı E A'yı ele aldık. Burada T iki sıcaklığında bunu aşan taneciklerin sayısını şöyle siyahla gösterelim bakın. Bu kadar tanecik aynı E A'yı aşan tanecikler.
T bir sıcaklığında ise şu şekilde aşan tanecikler. O yüzden T birde daha çok tanecik açtığı için T birin sıcaklığı T ikiden nedir? Büyüktür arkadaşlar. Birinci ifademiz nedir? Burada doğrudur. Peki tepkimelerin entalpi değişimleri eşit midir? Tepkimelerin entalpi değişimleri arkadaşlar e, sıcaklığa bağlı olarak değişir entalpi. E, eşit değildir arkadaşlar. İkinci ifademiz yanlış olacaktır. Entalpi değişimleri sıcaklık değiştikçe entalpi de değişir. Değil mi? Arttıkça artabilir, azalabilir, yani değişebilir. İkinci ifade yanlıştır. Tepkimelerin hız ifadeleri aynı mıdır? Aynıdır. Neden arkadaşlar? Çünkü tek basamakta gerçekleşen bir tepkime. O yüzden bir ve üçüncü cevabımız D seçeneği olacak diyoruz arkadaşlar. Sunumumuzla devam ediyoruz. Evet. Katalizör etkisine geldik. Katalizör önemli bir etki arkadaşlar. Katalizör bir tepkimeyi hızlandırıp e, tepkimede bir basamakta girip hiçbir değişikliğe uğramadan çıkan maddelere biz ne diyorduk arkadaşlar? Katalizör diyorduk. E, arttıran etkileri kat-, katalizör, tepkimeyi azaltan katalizörlere de inhibitör, negatif katalizör diyebiliyorduk. Bunlar biyolojide geçiyor, biliyoruz. Peki inhibitörler, katalizörlerle biz e, pozitif katalizörlerle genelde ilgileniriz. Kimyada tepkimeyi hızlandıran katalizörlerdir. Bunlar homojen ya da heterojen olabilirler. Yani tepkimede bütün maddeler aynı fazda ise, örneğin hepsi gazsa, katalizör de gazsa homojen katalizördür ya da heterojen katalizördür. Bir katalizör arkadaşlar e, ne yapar tepkimede? Bakın bunu göreceğiz. Hem ileri hem geri tepkimeyi ne yapar arkadaşlar? Aynı miktarda ne yapar? Aktivasyon enerjisini azaltır. Bakın bunu şöyle görelim. Bakın şurada sağ taraftaki grafiğimizde incelersek, bakın katalizörlü tepkimelerdeki E A ile katalizörsüz tepkimelerdeki E A farklıdır. Yani hem ileri hem geri tepkimeyi de ne yapar? E A'sını düşürerek tepkimeleri ne yapar? Hızlandırır. Bakın şöyle bir tepkime çizersek bu katalizörsüz tepkime olsun. Diğeri ne olsun arkadaşlar? Katalizörlü tepkime olsun. Bu katalizörsüz tepkimenin E A'sı diyelim burası iken nokta nokta çizdiğimiz katalizörlü tepkimenin E A'sı daha düşük. O zaman hem ileriyi hem de neyi düşürmesi lazım arkadaşlar? Geri E A'yı düşürmesi lazım. Bunu söyleyebiliriz. Ama delta H'a ne yapmaz? Etki etmez. Bu örnekte de bakın aynı şu kırmızı olan katalizörsüz, kesikli olan katalizörlü tepkimeyi gösteriyor. Delta H'ları aynı. Neden? Başlangıç ve ürünler, yani girenler ve ürünlerin derişimi Aynı olduğu için ne yapmaz arkadaşlar? Delta H'ı etki etmez. Peki katalizör ne yapar başka? Etkin çarpışma sayısını ne yapar arkadaşlar? Arttırır. O zaman ne diyebiliriz? Şunu söyleyebiliriz. Bu şekilde tepkimelerin tepkime hızını arttırır. Hız sabitini etki eder, hız sabitini arttırır. Tepkimenin mekanizmasını değiştirebilir. Yani tek basamaklıyken, bakın şöyle tek hörgüçlüyken iki tane hörgüç yapabilir. Yani iki basamak oluşturabilir. Tepkimenin yönünü yalnız değiştirmez. Başlamış bir tepkimeyi ne yapmaz arkadaşlar? Bitirmez. Biten tepkimeyi başlatmaz. Tepkimelerin miktarını ya da verimini değiştirmez. Peki şöyle bir grafiği ele alırsak bakın bu grafikte arkadaşlar E A değişmiş değil mi? Bakın enerji ekseni yatay eksen, kinetik enerji. Sıfırdan ele alalım. Diyelim ki şu yüz olsun E A iki, E A bir yüz olsun. Hangisi daha düşük arkadaşlar? Tabii ki E A iki. E A iki ne yapmış? Şuradaki enerji eksenini şu tarafa çekmiş. Dolayısıyla E A iki nedir arkadaşlar? Katalizörlü tepkime. Neden? Katalizör E A'yı ne yapıyordu? Düşürerek tepkimeyi hızlandırıyordu. Bir nedir arkadaşlar? Katalizörsüz tepkime diyebiliyoruz. Bu grafikleri de bu şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Yorumlayacağız. Şimdi örneğimizi ele alalım. Örneğimizi biraz daha yakınlaştırıyorum. Bakın burada H C L, H iki ve C L ikiye ayrılmış. E, grafikte potansiyel enerji tepkime koordinatı eğrilerini görüyoruz arkadaşlar. Burada e, ne olmuş arkadaşlar? E, tepkimemiz ürünler zamanla enerji bakımından artmış değil mi? Nasıl bir tepkime olduğunu direkt yorumlayabiliriz. Endotermik bir olay. Neden arkadaşlar? Ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerden nedir? Büyüktür. Peki bu grafiğimiz, kırmızı çizdiğimiz grafik kesikli hale gelmiş arkadaşlar. Kesikli hale bakıyoruz. Kesikli halde bakın girenlerin enerjisi aynı. Ürünlerin enerjisi de aynı. Sadece E A'lar değişti. O zaman E A'lar her ikisinde de düştü. Yani dağ engelimiz azaldı. Enerji engeli dediğimiz aktivasyon enerjisidir, azaldı. O yüzden ikinci durumda katalizör kullanılmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Her iki durumda da delta H aynıdır. Neden arkadaşlar? Çünkü delta H ürünler eksi girenlerdi. Bakın ürünlerin girenlerden farkı yok. Enerji değeri. O zaman delta H'lar değişmiyor. Aynıdır. Her iki durumda da tepkime tek basamaklıdır diyor. Bakın tek tepecik var her ikisinde de. O yüzden tek basamaklıdır.
Her iki durumda E A aynıdır diyor arkadaşlar. Bu yanlıştır. Neden? Aktivasyon enerjisi değişir değil mi? Bakın buradaki aktivasyon enerjisi ileri olarak buyken e, katalizörlü tepkimedeki E A ne olmuştur? Şu hale gelmiştir. Dolayısıyla değişmiştir. Yanlış olan Denizli seçeneğidir. Tepkimenin endotermik olduğunu zaten söylemiştik. Ürünler daha yukarıda. Ürünler eksi girenler diyebiliriz ya da E A ileri eksi E A geri diyebiliriz. Pozitif olduğunu bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Sunumumuzda temas yüzeyi etkisine bakacağız. Temas yüzeyi son olarak arkadaşlar neye etki eder? Temas yüzeyi bir tepkimeler tepkimede e, arkadaşlar tanecik boyutunun küçültülmesi demektir. Örneğin toz haline getirilmesi demektir. Parçacık bir metal ya da toz halindeki bir metal kullanılabilir. Burada temas yüzeyi ne yapar arkadaşlar? Tepkimeleri hızlandırır. E, temas yüzeyi küçük olan tepkimeler daha hızlı gerçekleşir. Örneğin bir asit içerisinde biz parçacık metal atarsak ya da toz haldeki metal aynı miktar atarsak bunlar da toz haldeki daha hızlı gerçekleşecektir. Dolayısıyla tepkimenin hızını arttıracaktır. Etkin çarpışma sayısını arttırır. Dolayısıyla hız, hıza etki eder. Temas yüzeyi aynı zamanda K'ya da etki eder. K önemli bir etkiydi. Sıcaklıkla değişiyordu. Önemli bir faktör temas yüzeyi ve katalizör de etkiliyordu K'yı, hız sabitini. Tepkime yönü ya da mekanizması arkadaşlar değişmez temas yüzeyiyle. Ürün cinsi miktarı değişmez. Sadece süresi kısalır. Bakın iki tane tepkime ele alınmış burada. Bu tepkimelerde arkadaşlar çinko tepkimeye giriyor. Her ikisinde de aynı reaksiyon. Yalnız birinde şerit, birinde toz kullanılmış. O zaman toz olan yani ikinci tepkimemiz birden nedir? Hızlıdır dedik arkadaşlar. Buraya kadar reaksiyon hızını, tepkime hızını A Y T konusunu halletmiş olduk. Liflerinizi ödev olarak vereceğim arkadaşlar. Ve bolca soru çözmenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Sizlere